Fethiye Belediye Başkanı aynı zamanda CHP Fethiye Belediye Başkan Adayı Alim Karaca, TFF 2. Lig Kırmızı Grup'ta mücadele eden Fethiyespor'u ziyaret etti.
Bize en güzel şekilde daha iyi bir hızla, daha bir şevkle tekrar adaylığımızda üç tane adayımız var. Üç tane de
Çok adayımız var da üç
üç tane arkadaşımız var. Üçü de iyi arkadaşlar, dost arkadaşlar. İnşallah bunların içinde şu desek bu desek şey değil ama başkanımız bu yola çıkmış. Ona da hayırlısı, hayırlı olsun diyoruz. Çok şeyler yaptı. İnşallah bu şeylere daha güzel şeyler katacağına inanıyoruz. Başarılar diliyoruz. Bizi de ihya etti yönetim kurulumuz ve diğer meclis üyesi arkadaşlarımız. Hep herkese çok teşekkür ediyoruz. Fethiye Spor'umuz farklı bir hüviyet kazanmasını istiyoruz. Fethiye Spor'un bu ligde değil, bir üst ligde daha iyi bir şeyler, Fethiye bir şey, katkı sağlamasını istiyoruz. Bunlar da ekonomiyle oluyor arkadaşlar. Ekonomimiz ne kadar şey olursa o düzeyde daha iyi şeyler yapabiliriz. Bir şeyler yapıyoruz Fethiye için. Fethiye'de bakın çok daha şeylere ihtiyacımız var. Semt sahalara ihtiyacımız var. Bu çocukların spor yapması için tesislere ihtiyacımız var. Bunları gerçekleştirmesini istiyoruz herkesten. Bu çocuklarımızın spor yapmasını istiyoruz. Bu çocuklarımız şu anda geldiğimiz zaman 70 kişilik bir altyapımız vardı. Şimdi 700 kişilik bir altyapımız var. Bunlar lafsız konuşuyorum. En az 2000-3000 kişiye çıkarmak istiyoruz. Çocuklarımızın spor yapmasını istiyoruz arkadaşlar. Neden bunu istiyoruz? Neden profesyonel takımımızın başarısını istiyoruz? Biz alttan gelecek arkadaşların Fethiye, herkesin bizim de olduğu gibi Fethiye Spor forması giyme hevesi olur. Ama biz bunlarda değiliz. Bu hepsini bu 2000-3000 tane kişinin voleybolcu, basketbolcu, futbolcu olması mümkün değil. Ama spor yapmaları önemli. Spor yapmaları lazım bu arkadaş çocuklarımızın. Bu laptoptan, telefonlardan uzaklaştırmamız lazım. Hatta ve daha daha ileri gidiyorum. Biliyorsunuz burası bir turizm memleketi. Burada 15 yaşından sonraki çocuklara daha büyük tehlikeler bekliyor. Bu tehlikeleri arındırmak için Fethiye Spor'umuzun çok daha üst düzeylere gelmesi lazım.
Çok fazla branşlar var arkadaşlar. Bizim belediye personelimizde onlara da dünya şampiyonu boksörümüz var. Bir güreş takımımız var. Buranın tek baş pehlivanları bizde Fethiye Belediye. Ben onlara da destek vermek zorundayım. Türkiye şampiyonu kürekçilerimiz var. Türkiye şu an kürek şampiyonasını burada yapacağız inşallah. Ya her dalda yelkende öğrencilerimiz var. Herkese yardımcı olmaya çalışıyoruz ama istediğimiz desteği, yani ben en azından belediye başkanı olarak çok istediğim bir desteği veremiyorum. Çünkü ekonomik bütçemiz sınırlı. Bir de mesela Fethiyespor'a belediye bütçesinden para aktaramıyoruz. Çünkü profesyonel bir kulüp. Amatörlere aktarıyoruz. Profesyonel olduğu için işte dediğimiz gibi iş adamlarından bireysel ilişkilerle buraya ödenek aktarmaya çalışıyoruz. Ha, belediyenin bütçesi olsa sizin hiçbir probleminiz olmaz. Belediye olarak bize bir yasa çıksa Fethiye Belediyesi kulübe ben aktarabilirim yani 50 milyon lira para. Biz öyle güçsüz bir belediye değiliz. Bütçemiz var. Ama yasal olarak engel. Şurada elektrik su aboneleri var arkadaşlar. Onu bile efendim siz niye bu sizin üzerinizde bu diyor soruşturma açtılar bize. Ya yaptırmıyorlar. Anlatabildim mi? Profesyonel kulüp olduğu için. Ya amatörlere destek verebilirsin diyor. Ya size bir araç tahsis ediyoruz. Onu bile yazıyorlar arkadaşlar. Otobüsleri bile yazıyorlar. Bizim bunun mutlaka bir çözüm yolu olmalı. Ben şimdi bakanlıktan buranın 20 yıllığına, 25 yıllığına tahsisini isteyeceğim stadı. Eğer bize verirlerse en azından ben buraya ihaleye çıkabilirim, güzel bir stat yapabiliriz. Ya şu anda gerçekten bu stat o kadar kötü ki ya. Yani böyle bir stat olmaz arkadaşlar. Fethiye'de futbola çok büyük ilgi olduğunu siz de görüyorsunuz. İlgi var. Ama dediğimiz gibi bu bazı imkansızlıklardan dolayı da insanlar da bazen soğumaya başladılar. Fethiye Spor bir marka olmuş. Gerçekten nereye gitsem Fethiye, her mahallede Fethiye Spor konuşuyor. Ben çünkü seçim çalışmaları yapıyorum. Bir aydır aralıksız bir şekilde gece gündüz çalışıyoruz biz. Bir ayı da geçti. Gittiğimiz yerde herkes Fethiye Spor'u soruyor bana. Ama dediğimiz gibi, başkanımızın dediği gibi bir üst lige çıkabilmemiz için önce altyapımızı bir kere tamamlamamız lazım. Ya biz tamam üzerimize düşeni yapıyoruz. Ha yeterli mi? Değil. Yaptırmıyorlar zaten. Belediye bütçesinden yapamıyoruz ama bireysel ilişkilerle katkı sunmaya çalışıyoruz. Arkadaşlarımız biliyor işte. Elimizden gelen desteği veriyoruz. Ama o kadar büyük bir bütçe oluştu ki artık giderler o kadar çok fazla ki bunları bir an sabit gelirlerimiz olmadan önümüzdeki dönemlerde en azından karşılama durumu yok ya. Mutlaka hep beraber oturacağız. Nasıl sabit gelir elde edebiliriz onları düşüneceğiz başkanım.